The first thing I always tell people is let's go after your friends and your relatives, okay?
Herkese ilk önce arkadaşlarınızla, akrabalarınızla konuşalım derim.
What I do is I move and groove with the way that they want to do it.
Ben onların yapmak istedikleri şeye ayak uydururum.
So if they say no, then I say, well, listen, why don't we use the button?
Hayır derlerse rozeti kullanalım derim.
They say, I don't want to use the button.
Buna da hayır diyebilirler.
Great.
Harika.
They say, well, let's use some of these business cards and go out and just start talking to people and, uh, tell them to come down to our meetings.
Şu kart vizitleri kullanalım. Çıkıp insanlarla konuşalım. Onları toplantılara davet edelim.
They say, that sounds like something I'll do.
İşte bunu yapabilirim diyebilirler.
And I say, great.
Ben de harika derim.
Okay? Now, whenever I get them to say great, whether it's their friends, if they say, listen, let's go talk to your friends.
Harika dediklerinde bu arkadaşlarıyla konuşmak ya da başka bir şey olabilir.
They say, I'll do that.
Onlar birine arkadaşlarıyla konuşmaya gidelim derse, o kişi de kabul ederse harika.
Great. Okay? Then the next thing I do is I show them what to do.
Sonra da onlara ne yapmaları gerektiğini gösterir, denemelerini isterim.
And then you make them try it. And the first couple of times that they try it, they always mess it up a little bit.
İlk denemelerinde ufak tefek hatalar olur. O zaman şöyle yapmalısınız.
So here's what you do. When they mess it up, say, listen, you did great.
Böyle bir şey olduğunda harika bir iş çıkarttın demelisiniz.
I'm telling you, you're just so good.
Çok iyiydin.
It's just unbelievable.
İnanılmazdı.
But I'm telling you, if you just do this and you do that, I'm gonna show you how to do it one more time, okay?
Ancak şunu ve şunu yaparsan nasıl yapacağını ben sana bir kere daha gösteririm.
And you watch how that works a little bit better, because when I do it this way and I do it that way, that's why I get this result.
Neleri düzeltebileceğimize bak. Çünkü ben bunu şöyle yaptığım için bu sonuçları elde ettim demelisiniz.
So then you come back and you show them how to do it again.
Ve onlara bir kere daha nasıl yapılacağını gösterirsiniz.
Now you say, you see how I did that?
Nasıl yaptığımı gördün mü?
Now try it again yourself.
Şimdi sen dene demelisiniz.
Then they mess it up one, one little piece of it.
Belki bu sefer bir hata yaparlar.
And you say, that was great.
Siz de harikaydı.
Man, I tell you, I, I, I just can't believe how good you're doing at this.
Bu kadar iyi yapabildiğine inanamıyorum.
Most people, it takes a lot longer.
Bu seviyeye ulaşmak zaman alır.
You're just unbelievable.
İnanılmazsın dersiniz.
Okay? Then you show them again.
Onlara yaptıkları hatayı gösterir, yeniden denemelerini istersiniz.
Then you get them to try it again. Then you show them again, and then you get them to try it again.
Sonra tekrar gösterir ve yine denemelerini istersiniz.
Then after they've tried it enough time, pretty soon they know how to do it on their own.
Yeterince denedikten sonra kendi kendilerine yapmayı öğrenirler. Önemli olan da budur.
Now that's what's important. Now this is extremely important that they know how to do it on their own.
Bu işi kendi başlarına yapabilmeleri çok önemlidir. Sadece onlar için değil.
Not only for, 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 for them, okay, because this builds their respect and their self-esteem about how they know how to do this company and how they know how to do this business.
Bu şirketin nasıl yürüdüğünü, işin nasıl yapıldığını anladıklarında kendilerine olan saygıları, güvenleri artar.
If you live with them forever and do everything for them, they never get it themselves.
Sürekli onların yanında olur. Onlar yerine bu işleri yaparsanız hiçbir zaman kendi başlarına yapamazlar.
And if they don't get it themselves, they won't build the character and the self-respect and the self-esteem that they need to do it on their own.
Kendi başlarına da yapamazlarsa bu iş için gerekli olan kişiliği, özgüveni ve saygıyı geliştiremezler.
Now, there's another reason why you need to have them do it on their own.
Bir sebebi daha var.
Because if they know how to do it on their own, you don't have to work with them much anymore.
Kendi başlarına yapabiliyorlarsa onlarla birlikte çalışmanıza gerek kalmaz.
You maybe have to do a call a month.
Onları ayda bir ararsınız.
You may have to do a little bit of tour every once in a while and visit a few of their meetings and stuff like that.
Arada sırada onları ziyaret edebilir, toplantılarına katılabilirsiniz.
Okay, but once they know how to do it on their own, now you can do the most important thing that you need to do to follow the Herbalife game so that you can do the whole process again.
Bu işi kendi başlarına yapmayı öğrendiklerinde Herbalife oyununda yapmanız gereken diğer şeylerle ilgilenirsiniz.
Because it's only through this process that you can build it wide enough so you've got enough chances to get people on the world team and to get people to the Get team and to get te- people to the millionaire team and eventually to the president's team.
Tüm süreci tekrar edebilirsiniz. Sadece bu süreç sayesinde yapıyı geniş tutabilirsiniz. Böylece dünya takımına, gelişme takımına, milyonerler takımına ya da başkanın takımına sizden biri girebilir.
'Cause in our business, like uh, unlike other businesses, this doesn't work where you're in a company Whereas you build up the ladder, everybody's scared to death because they may lose your job because you're getting so good.
Çünkü bizim işimizde diğer işlerin aksine işler başka türlü yürür. Basamak yoktur. Siz yükselip başarılı olurken diğerleri işlerini kaybetmekten korkmazlar.
In Herbalife, it's great.
Herbalife bu açıdan harikadır.
The better your people do, the better you do.
Sizin için çalışanlar başarılı olunca siz de başarılı olursunuz.
Isn't this great?
Harika değil mi?
They get rich, you get rich.
Onlar zengin olunca siz de olursunuz.
Isn't that great?
Harika değil mi?